Herkese merhaba. Ben meme kanseri hastasıydım. Şu an kontrollerim var. Kontrollerime devam ediyorum. Biraz yorgun, halsiz ve kemoterapinin ışın tedavisinin yan etkilerinden dolayı kendimi iyi hissetmiyordum. Hedef hocam bana glutatyonu önerdi. Önerisinden sonra kabul ettim. Mantığıma da uydu. Glutatyona karar verdikten sonra ilk etapta, ilk kürden itibaren gözlerimin net gördüğünü fark ettim. Buna çok sevindim. İkinci, üçüncüden sonra da merdiven çıkmakta zorlanıyordum. Nefes almakta zorlanıyordum. Durma ihtiyacı, soluk alma ihtiyacı duyuyordum. Ama şimdi bir solukta çıktığım için çok mutluyum. Cildimi nemli ve gergin hissediyorum. Kırışıklıklarımın da gittiğini hissediyorum. Bunlar tabii küçük basit şeyler gibi görünebilir ama benim için güzeldi. Genç görünmemi sağladı. Kendimi sağlıklı, zinde, enerjik hissediyorum. Glutatyonu aldıktan sonra bu şekilde hissediyorum. Herkese tavsiye ederim. Önce Hedef hocamın önerisinden dolayı ona teşekkür ederim ve kendim için doğru karar verdiğime inanıyorum glutatyon alarak. Hepinize buradan teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için iyi günler.